Bu millet çok bozuk. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namusuza dur. Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz!
Abi şeytana uydum. Ne olur affet abi.
Şeytana mı uydun? Senden hala şeytan mı var ulan?
Affet abi.
Pezevenk!
Ay! Ay!
Kaldırın!
Ay!
Kaldırın!
Ay!
Çabuk!
Ay! Ay!
Hem bu boku yiyeceksin, hem de utanmadan gidip anlatacaksın. Ha? Böyle yaptım, şöyle yaptım, buradan getirdim, buraya götürdüm, bunu yaptım, bunu yaptım, yaptım. Ha? Bir de, bir de, bir de kafasını taşla ezdim dedin değil mi? Ha? Ezdim dedin ha?
Abi yapma abi ne olur.
Ver havluyu lan! Ver havluyu!
Ayağını öpeyim abi. Abi affet abi. Abi.
Böyle, böyle, böyle vurulmaz, böyle vurulur lan!
Abi. Abi ne olur abi.